Dünyanın en hızlı başladık. Dünyanın en hızlı girişini yaptım arkadaşlar. Hop. Bang. Oğlum dur lan. Tamam, bir yandan şey oluyor. Okçular, oğlum rakip iyi lan. Arkadaşlar rakip çok güçlü değil mi? Kuleyi sikiyor. Ok atalım o acı. E, bu nasıl başlangıç lan? İnternet gitti. İnternet. İnternet çekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Durun, başka yere gidiyorum. İnternetin daha iyi olduğu bir yere. Burada internet daha iyi. Hadi. İnternet gelene kadar ben durduruyorum. Bu videoda niye böyle oldu ki şimdi? Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, az önce Clash Royale'de artık ne olduysa bug'a girdi. Onun için farklı çıkıp girdim ben de sizin için. Sen de göndereyim ben şuraya. Kule bunlara alt eder ya kule. Bunu öldürürsün ya. Bu da bazen öldürebiliyor lan. Oğlum rakiplerim iyileş, iyi olmaya başladı ya benim. Destem kötü benim. Ne yapayım hacı ya?
Emir Clash Royale mi oynuyorsun lan?
Videosunu çekiyorum. Arkadaşlar şimdi oğlum iki okçuyla nasıl alacağız biz bunları ya? Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de umarım Guinness Rekorlar kitabına girmiş olabilirim.
Bugün biz Efsa'yla oturacağız. Şey de açacağız ya.
Çünkü gerçekten hızlı bir giriş yaptım ben.
Oraya iki saat falan oturacağız.
dört dokuz olmasını bekleyelim.
Evde abisi var demiş.
Lan be bekle sekiz.
Arkadaşım kalmaya
Ben de harbiden kalmaya gidiyorum. Bir sürü arkadaşım var.
Pekka'yla dev. Dev ikili yani.
Ya kalmaya gitmesem de annem
Bildiğin dev ikili acı bunlar.
O hayır lan harbiden
Hayır hayır ama Pekka bunu alır ya. Ha, al Pekka sana yardım. Hadi ya oradan ya arkadaşlar. Oğlum bu maç niye bu kadar zor ya? Dünya en zor maçı falan mı bu? Hacı rakibe bak anasını satayım. Bu ordu ne? Osmanlı ordusu falan mı bu? Hı, tamam. Şövalye gönderelim biz buna bir. Topçu çabuk gel. Pekka.
Dev. Dev sen onu kırarsın.
Benim onlar var.
Tamam, güzel gidiyoruz. Pekka'yı yolla şuraya. Var.
Hayır,
Kazan berabere bitmesin ya. Gerçi daha uzatmalar var.
ben
Hayır, kulemiz kırılacak ya. Ama önüme geleni şuraya bırakacağım. Okçular. On milyonlar da verelim size. Pekka hallet. Pekka mal mısın Pekka? Pekka o mavi boynuzlarını ben bilmem ne yapayım senin Pekka. Hacı işe bak ya. Çatır çutur yeniyor adam bizi. Şu, bir şunun canına bak, bir de bize bak. Gitti ki bizim kule gitti, al işte kazandı. Yani ne bok oldu şimdi? Beni yendin, ne bok değişti? İyi oyunda tepkisi anlamdaydı galiba. O zaman bir diğer maça da en hızlı giriş. Mystic Kenji galiba aynı zamanda Supercell'in Brawl Stars oyununda oynuyor. Önce onun atmasını beklemeyeceğim ya, dur. Arkadan Pekka yollayacağım. As ya, yine mi internet? Tamam, silahşörü sen de yardım et arkadaşa. Tamam, bu ikisi rahat. Şu iksirlerin olmasını bekleyeceğim. Hayır ya. Hacı işe bak. Pekka. Pekka Pekka mini Pekka K K K K K K K. Bir şey diyeceğim. Abone olup like atmayan gay. Yorum atmayan da gay. L G B T'li.
Oğlum bir kule bile yıkamadık lan, hadi hadi. Gerçi rakip de yıkamadı da ah yıktık ilk. İlki bizden hocam. Şimdi ben direkt şu kuleye silahşörü atayım. Kale bunları alırsın sen ya. Ama kaleye hayır pek olmaz. Minyon. Lan yardım etsene geri zekalı. Hop. Ok var. Tomruk falan adam akıllı deste yok bizde ya. Hacı işe bak. Şu desteğiyle oynamaktan sıkıldım ben açıkçası. Okçular çok güçsüz ya. Abi bir can nedir ya? Beş can kalmış lan. Kim lan şuradaki lavuk? Onların amına koyduk. Hmm. Hacı bu ne? Adama el. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de bir şey diyeceğim. Roblox videosu yapmıştım ya. Onu seven arkadaşlar bildirimleri açsın. Çünkü yarın da Roblox videosu atmayı düşünüyorum. Ya da bugün de atabilirim her an. Yani bugün iki uzun video, oyun videosu gelebilir. Bilmiyorum. Özür dilerim bu arada, ben şey videosunda dedim. Subway Surf videosunda dedim ki. Şey diyeceğim, bu dört mü oluyor beş mi oluyor lan? beş oluyor galiba. Tamam. Hızlı doluyor şimdi. Hadi ya. Hacı bugün benim mutluluğum üstümde ya. Hay o tacını ben senin ya. O tacını ne yapayım biliyor musun? Bekleyin. O tacını elim gözüküyor mu kamerada? Elim gözüküyor. O tacını senin o tacını senin aynı bunu yapayım yani. Kendimi göstermeyeceğim. Kamerayı kapa. O zaman dünyanın en hızlı